Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. on iki Aralık Salı Antalya yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Antalya'da sekiz koşulu bir programımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. Çalışmalarını bitirdik. Antalya'da zor bir program var. E, bankomuz olacak tabii ki. Birinci, ikinci, üçüncü ayaklar altılı ganyan için bahsediyorum. Gerçekten sürprize çok çok açık. Ona göre kurgumuzu yapalım. Tabii ki bizim de verdiğimiz safkanlar olacak sürpriz konumunda. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar, takip safkanlarınız vardır. Ona göre son noktayı güzel bir şekilde değerlendirirsiniz sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Evet, Adana programını anlattım. Biraz canım sıkılmıştı. Bir şeylerden bahsettim. Eğer o e, uzattıysam e, tekrar tekrar özür diliyorum Adana programı için. Evet, e, geçelim. Birinci koşuyla başlayalım. Birinci dörtlü ganyanımız olacak. Tabii ki birinci dörtlü ganyan oynayacak yedi plase, birinci üçlü ganyan arka, oynayacak arkadaşlar için kendim de deniyorum. Oynayacağız. Ee, evet, videomun altında beğen butonuna da videomu izlerken ve dinlerken e, bir beğen butonuna basmanız bana kafi olacaktır. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz on yedi kırk beşte şartlı dört yamak iki sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecekler. üç bakıyor İngilizlerin bin yedi yüz metre sentetik kuma çıkıyor. dokuz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada gerçekten çok çok iyi bir grup bulduğunu düşündüğüm. E, zaten burada Essential ile beraber koştuğu yedi nolu safkanımızda ona geçilmişti. Antalya'da iki bin yüz metre sentetikte. E, kendisi yedinci Golden Runner, yani bir nolu safkanımızda o koşuda dokuzunculukla ayrıldı Antalya'da iki bin yüzde. Ben şimdi e, burada Golden Runner Sadık Altay'la yani e, bu grubu geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Yarın ben birinci dörtlü ganyan için banko tercihimi e, bu safkandan yana kullanacağım Sadık Altay'la ve de iki ile beşli ikili için değerlendireceğim. Bunu dile getireyim. bir Golden Runner benim bankom, iki ile beş ikili için önereceğim isimler. Evet, geçelim ikinci koşu. Şartlı beş iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum altı safkanımız yer alacak. Yedili plası ve birinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da iki safkan ayrılmış e, bu gruptan. Vedat abi işte ikide bir yaptı. Zaten Vedat'la iki koşu gördü. Biri İstanbul'da, son koşusu e, Antalya'da e, gerçekten müthiş bir koşuya imza attı. Fark atarak koşuyu kazandı. Yani yine koşunun en şanslı ismi olacaktır. üç nolu safkanı benim ilk tercihim. Dileyen arkadaşlar yedi plasaya da bankoyla başlayabilir. Ama burada ben birinci dörtlü ganyanın ikinci ayağı olduğu için iki nolu safkanımızdan birazcık çekiniyorum. Ayhan Kurşun'un üstünde İngiliz safkanı olduğundan dolayı Antalya'da bu mesafe bin iki yüzde e, o için Vedat Abiş binmişti sevgili dostlar. Bir üçüncülük elde etti. E, ben E, bu iki nolu safkanımızda kesinlikle ihmal etmeyeceğim. E, çünkü baktığımız zaman üç nolu safkanın bu mesafede yani bin iki yüzde Vedat abi işte bir on beş nokta elli bir yapmış. on bir boy fark atmış. Ama iki nolu safkanımıza gelince o da mesafe aynı. Yani beş altı boy gibi fark yemiş. Ama derece bir nokta on üç nokta otuz üç. Yani iki saniye bir fark var aralarında. Sevgili dostlar, bunu dile getireyim. O yüzden dolayı yani ikiyi de kesin ihmal etmeyelim derim bu koşu için. Evet, geçelim üçüncü koşumuza. Üçüncü koşumuz altılı ganyanımız başlayacak bu koşuyla. Saatlerimiz on dokuzu gösterdiğinde handikap on dört, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum, üçte yedi nolu safkanlar ekürü, on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman diyeceksiniz abi son yarışlarını kazanan safkanlar, iyi koşan safkanlar, yani geçen yarışını önerdiğimiz safkan, kazanan safkanlar var. Burada yani burada iki nolu Power of Quintro, e, Vedat Abiş'te yarışı yani sürgüse etmeye yakın gibi, kazanmaya yakın gibi yetmiş üç günlük bir aradan e, sonra pistlere dönecek. Yani e, çünkü seri safkanlar var. O yüzden bir nolu safkanımız olsun, beş olsun, dokuz olsun yarış bayağı bir sürate binecektir. Eğer gecikirse e, yani önü kapanırsa, çünkü e, sekiz kulvar en tehlikeli kulvar, hemen çıkışta önü kapanıyor. Bu sefer yol bulmakta da zorlanıyor. E, ama yine de koşunun şanslı ismi olacaktır. İki ilk tercihim. İkinci atım sekiz nolu safkanı Yaşar Serap Uğur Timur'la bir kere start aldı. Onu da kazandı Antalya'da bin üç yüzde. dört boy gibi fark attı. Gerçekten iyi bir performans sergiledi. Yarın yine kazanabilir. Sürpriz bir isim değerlendireceğiz. Sonra dokuz nolu safkanımız Nevzat Avcı'yı görüyoruz üstünde. dört, bir, üç ve beş nolu safkanlarda mutlaka bu koşuya ilave yapılması gereken safkanlar olduğunu düşünüyorum. Sıralamam iki, sekiz, dokuz, dört, bir, üç ve beş şeklinde oluşacak altılı ganyanımızın ilk ayağındaki sıralamam. Evet, geçelim dördüncü koşu Maiden dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metre sentetik kum on bir safkanımız yer alacak. Beşli ganyanımız da bu koşu itibariyle başlayacak. Evet, burada da koşuya baktığımız zaman e, Danger Zone Mustafa Çiçek eşliğinde, yani baktığımız zaman bir mendip yavrusu ilk startı müthişti. Sonra e, iki yarış gördü. Biri Ankara'da yedinci, son koşusu Antalya'da e, yaptı. Onu da yedinci olarak e, pistten ayrıldı ama ekürüsü vardı o gün için. Uyanış Anadolu o kazanmış İlker Soyat'la. E, şimdi tek başına gireceği bu koşuya ben üç e, çok çok önde tutuyorum. Benim ilk tercihim olacak. dokuz nolu safkanımız Onur Öztürk'te sekiz, bir ve altı şeklinde önereceğim safkanlar olacak. Tabii ki sizler de tuttuğunuz safkanları mutlaka yazın. üç, dokuz, sekiz, bir, altı dördüncü koşu altılı ganyanımızın ikinci ayağına tekabül eden bu koşuda sıralamam bu şekilde. Evet, geçelim beşinci koşu handikap on altı üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kum on safkanımız yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman burada ilk tercihimiz beş nolu safkanımız Kadir Tokoçoğlu ile ilk defa buluştu. O da Antalya'da çimden sonra iki koşu gördü. Birini sekizinci bin dört yüzde ama son koşusunu uzayan mesafe gerçekten müthiş koşu çıkarttı Muhammed Mirbilgin eşliğinde pistten bir üçüncülük elde etti. Şimdi Kadir Tokoçoğlu'yla iyi bir performans gelecektir. beş ilk tercihimiz, ikinci atımız bir nolu safkanımız Adem Ceylan'la, sonradan dört nolu safkan Onur Yılmaz'la, sonradan altı nolu safkanımız e, mutlaka değerlendireceğiz. Halef Katı eşliğinde iki, üç ve on diyerek buraya da kalabalık tutmamız doğru olacaktır beşinci koşuyu. Evet, geçelim altıncı koşu. Grup üç bir mücadele. dört ve yukarı Araplar iki bin yüz metre sentetik kum. İkinci üçlü ganyanımız başlayacak. dokuz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya şöyle baktığımız zaman yani bu koşuda yani sırıtan iki tane safkan görünüyor. Onlar kimler? iki nolu Soydere, üç nolu Taşan. Yani bu iki safkan yeterli olacaktır bu grup için sevgili dostlar. Taşan ve Soydere. Ama bir tane isim önereceğim. Ona da, o da Canko Vedat Abiş'le. Çok dikkat diyeceğim. Çünkü Antalya'da grup üç iki bin metre kumunu Özcan Yıldırım'la Muzaffer Can abimizin bir safkanı bu. Ee, sevgili dostlar. Yani Canko'ya da dikkat diyeceğim. Eğer sürpriz arayacak arkadaşlar Yeninoğlu Canko'yu da önemli sizlere önerebilirim. Yani üç iki çizgi yedi de sürprizde altıncı koşuda. Evet, geçelim. yedinci koşu handikap on altı bir mücadele yine devam ediyoruz. dört ve yukarı Arapların iki bin iki yüz metre sentetik kuma çıkacak on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, e, buradaki sıralamam e, üç safkan yeterli gördüm. O da iki nolu Gelibolu Rüzgarı Ercan Çankaya'yla, üç nolu Sonerim Vedat Abiş'le ve de beş nolu Kırım Rüzgarı diyeceğim. Nevzat Avcı eşliğinde iki üç beş diyerek buraya da üç safkanla geçmeyi planlıyorum sevgili dostlar. Evet, geçelim sekizinci koşu altılı ganyanımızın son ayağı. Maiden dişiler aması iki yaşlı İngilizler bin beş yüz sentetik kum on bir.
safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada banko ismimiz gelecek. O da El Rio diyeceğim ben. Antalya'da yaptığı e, koşu İstanbul'da ilk yarışına hayatına başladı. Şartlı bile bin iki yüz ikinci, sonra Ankara ve de son olarak da e, Antalya'da mücadele etmişti sevgili dostlar. Erkeklerin arasında güzel bir ikincilik elde etti. O gün için Ayhan Kurşun'la Rus More diye e, safkanımız kazandı. Hemen arkasında tam dokuz on boy gibi fark idi ama o da geri kalan safkanlara altı yedi boy gibi fark attı Vedat Abiş'te. E, dişi olmasına rağmen gerçekten müthiş e, koşu çıkarttı. Şimdi grubu da dişi yakalamış. Yine Vedat Abiş üstünde yarın bu koşuyu kazanmasını bekleyeceğim. Ben banko olarak tercih yapacağım. Tabii ki tercih sizin, diğer ayaklarda e, banko tercihleriniz olabilir. Onu bilemem ama üç nolu El Rio Vedat Abiş de benim geçilmezim olacak yarın Antalya'da. İkili için tabii ki rakip hanesinde önereceğim. İki tane de safkan var. İkili için değerlendireceğim. dokuzlu on bir nolu safkanları ikili için kuponumda işaretleyeceğim sevgili dostlar. Evet, Antalya programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. Herkese bol şanslar diliyorum. Tabii ki birinci ayak, ikinci ayak, üçüncü ayakta çok safkanla geçmek e, isterim. Çünkü yarışı birazcık e, zor gördüm, zor buldum. O yüzden yani birinci ayakta fazla at yazdık. E, kimleri yazdık? iki, sekiz, dokuz, dört, bir, üç, beş diyerek geçtik. Sizler yani ben her zaman e, şunu yine dile getiriyorum. Ben kazanacak safkanlar her zaman birinci, ikinci, üçüncü at diye sıralayarak gidiyorum. Sizler burada ayrım yapabilirsiniz. Yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü atları yazıp geçebilirsiniz. Kupon ufaltacak arkadaşlar için. Bunu da tekrar tekrar sizlere önereyim sevgili dostlar. Evet, herkese bol şanslar dileyerek huzurlarınızdan ayrılıyorum. Beni dinlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Videomun altına bir beğen butonuna basmanız bana kafi olacaktır. Herkese bol şanslar diliyorum. Hem Adana hem Antalya programı için. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Bol şanslar sevgili dostlar.